Videoya giriş yapmayı unutmuşuz. AP Wick oynuyoruz. AP Warwick yani anlarsanız. Anlayana. AP Wick. Bir şeyler. Abi savaşalım lütfen. Demre bir tane de aslan istiyorum senden. Vay.
Almasın ama hocam o kadar değil.
Abi Smolder'a şu an stack veriyoruz ama ya. O sırada Dalin'le yıkanan Smolder. Ben bunları nasıl yakalayacağım kanka? Kanka bu arada geçen biri bana "Aga sen niye büyümüyorsun?" diye yorum atmış. Ben de yazdım ki kişilik olarak mı?
Büyük adam.
Ama şu an bütün lane'ler boklu yani. Top lane'den ayrılmam ben. Dive atalım mı? Atamadık. Ümit'e yardıma gitmem gerek de Leona köpek lane'i kanka ya. Mid'de bir tane free gördüm. Göremedim. Hayalet basmış çünkü. 3 level olayım mı kanka ya? Burada, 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 burada. Abi sen malsın. Mal. Oç. Hayır. Mal Briar yakalasana. Amına kodumun çocuğu. Ay ben oynamayınca bu Briar olmuyor böyle ya. Base atıp Ümit'e gideyim de.
Haklısın abi, en büyük cimbom. <laughs> Çünkü adam yanıma Anivia almış. Ben ne yapayım?
Bu ne kanka ya? Leona vuruyor bana.
Başka kim vuracak oğlum? Adam fakir.
Faker geldi amına koyayım karşıya. Benim free kill almam gerek. Geliyorum.
Abi siz niye geldiniz ya?
Tamam Jinx, hadi en hızlı sensiz. Kill alacağız kanka.
Git.
Enayi Jinx. İtem bitmiş, bota bir göz atalım. Şu oyunda hiçbir şeyden korkmuyorum ama Leona'dan korkuyorum yani şu an. Yaratık gibi bir şey. Bu ne kanka? Ha, Leona'ymış. Rell sandım. Hareket edeyim mi? Hareket edeyim mi? Hareket edeyim mi? Hareket edeyim mi? Kanka hareket edeyim mi yani? Leona 3.32 saniye stun atıyor. Bir tane şundan alayım da kalkan gelsin. Tut şunu, enayi Briar. Briar kötü. Q'mu saklıyorum. Briar orospu çocuğu öl, annen seni sevmiyor. Görüşün mü var peki kanka ya cidden? Tamam kardeşim sensin.
Olmadı.
Warwick'ten kaçmaya çalışıyor abi. Azami can hasarım var benim. <laughs> Jinx mi peki cidden? Hadi dalalım. Hemen bir base'e gidelim. Yo, gitmeyelim. Bir top lane'e gidelim. Top lane'e gidemeyelim. Bir mid'e gidelim. Demle geldim, gir.
Ultimi dojladı ya. Tüh.
Ona da geldim. <laughs> Harbiden yazacağız diye yazacak diye öldü kanka. Bana öldü. Yazdığı için vuramadı bana.
Rezil. Gangplank oldu.
Abi çok yanlış kişiye dive atmaya çalışıyor ya bizim bir hayır. Tamam abi. Kanka size bir şey geliyor buradan ama bence hiç sorun olmaz. Neyse ben de şuna gideyim.
<laughs>
Tüh, oradaki kili çalmaya geliyordum.
Yakışmadı AP Vic.
Kim canlı? Jinx canlı, o da haritada yok. Base. Baş meleğe ihtiyacım olacak mı? Olacak gibi. Ayda.
FF.
Tadımlık video, tadımlık video.